Türk Bilim İnsanları. Aziz Sancar 1946 Mardin Savur ilçesi doğumludur. Orta gelirli bir çiftçi ailenin 8 çocuğundan 7.si olarak dünyaya gelmiştir. İlk orta ve lise öğretimi Mardin'de tamamlayıp Aziz Sancar lise yıllarında futbolla ilgilendi. Ancak son sınıfta futbolcu olmaktan vazgeçerek yüksek öğrenime devam etmek üzere İstanbul'a geldi. İstanbul Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde 1969 yılında birincilikle mezun olan Aziz Sancar, 2 yıl Savur'da sağlık ocağında hekimlik yapar. Daha sonra NATO TÜBİTAK bursu ile ilk önce Johns Hopkins Üniversitesi'nde, ardından Dallas Tekrar Üniversitesi'ne gitmiştir. Dallas'ta üniversitenin moleküler biyoloji programına Keith Robert'ın laboratuvarına katılır. Bu laboratuvarda Sancar danışmanı Keith Robert ile fotoliyoz adı verilen bir geni klonlamış ve genetik mühendisliğini bakterilerden çok yüksek oranda çoğaltmıştır. Bu genin kodları enzim ultraviyole ışınlarında haraplanan DNA onarımını yapar. Bu buluş Doktor Aziz Sancar'ın önce yüksek lisans ardından da doktora derecesini almasını sağlamıştır. Aziz Sancar 1977-1982 yılları arasında Yale Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde çalıştı ve DNA onarımı dalında doçentlik tezini tamamladı. 1997 yılından beri araştırmalarında biyokimya ve biyofizik alanında yaptığı çalışmalarla tanınan Amerika Birleşik Devletleri North Carolina Chapel Hill North Carolina Üniversitesi Biyokimya ve Biyofizik bölümünde Sarah Graham ile Kenan Profesörü olarak sürdürmektedir. DNA onarımı, hücre dizilimi, kanser tedavisi ve büyük biyolojik saat üzerinde çalışmalarını sürdüren Aziz Sancar 415 bilimsel makale ve 33 kitap yayımladı. Kanser tedavisinde sirkadiyen saat kullanımıyla ödüller alan Sancar, 2001 yılında Amerika Kimya Cemiyeti tarafından verilen Kuzey Carolina Seçkin Kimyager Ödülünü almaya hak kazanmıştır. Sancar 2005 yılında bilim dünyasının en prestijli üyeliklerinin arasında yer alan ABD Ulusal Bilimler Akademisi'ne seçilerek bu akademiye seçilen ilk Amerikalı Türk oldu. Bu ödülü aldıktan sonra ABD'de okuyan Türk öğrencilere yardım etmek ve Türk-Amerikan ilişkilerini geliştirmek amacıyla eşiyle birlikte Aziz Gwyn Sancar Vakfı'nı kurarak ABD'nin Kuzey Carolina eyaletinde Carolina Türk Evi isimli bir öğrenci misafirhanesi açtı. 2006 yılında Türkiye Bilimler Akademisi'ne asil üyesi olarak seçildi. Sancar, DNA'nın onarılması ile ilgili yaptığı çalışmalardan dolayı Amerika Paul Modrich ve İsveçli Thomas Lindahl'ın birlikte 2015 Nobel Kimya Ödülü'ne layık görüldü. Bu üç araştırmacı 30 yıldan uzun süredir birbirinden bağımsız olarak büyük ve oranda bakteri hücrelerinde çalışmaktadır. Sancar, nükleotit kesiminin onarımının ardından buluşlar yapmış. Thomas Lindahl ve Paul Modrich ise DNA onarımı mekanizmalarıyla bazı kesimleri onarmış, yanlış eşleşme oranını keşfetmiştir. Aydınlattıkları temel mekanizmaları daha sonra insanlara dahil olmak üzere kompleks organizmalarda göstermiş. Örneğin nükleotidin kesip onarımı, bozuklukları ve deri kanserleri arasında doğrudan nedensel ilişki bulmuştur. Nobel ödülü İsveç Kralı Carl Gustaf'ın Aziz Sancar'a takdim edildi. Sancar, beni bu ödüle götüren Atatürk'ün ve Türkiye Cumhuriyeti'nin eğitim devrimidir. Dolayısıyla bu ödülün sahibi Atatürk ve Türkiye Cumhuriyeti'ni temsil eden Anıtkabir Müzesi'dir diyerek Nobel ödülü ile madalya sertifikasını Anıtkabir'e teslim etmiştir. Ödül Anıtkabir'deki Atatürk ve Kurtuluş Müzesi üzerinde kendisine ayrılan yerde sergilenmektedir. Cahit Arf, 1910-1997 yılları arasında yaşamış dünyaca ünlü matematikçi, cisimlerin kuadramatik formlarının sınıflandırılmasında ortaya çıkan ve kendi adıyla anılan arf sabiti, arf halkaları, arf kapanışları gibi terimlerde bulunarak matematik ve bilim dünyasına önemli katkılarda bulundu. Alman matematikçi Helmut Hesse ile birlikte Hesse arf kuramını geliştirdi. Yüksek öğrenimini Fransız École Normale Supérieure 1932'de tamamladı. Bir süre Galatasaray Lisesi'nin matematik öğretmenliği yaptıktan sonra İstanbul Üniversitesi Fen Fakültesi doçent adayı olarak çalıştı. Doktorasını yapmak için Almanya'ya gitti. 1938 yılında Göttingen Üniversitesi'nde doktorasını bitirdi. Türkiye'ye döndüğünde İstanbul Üniversitesi Fen Fakültesi'nde Profesör Ordinarius profesörlüğüne yükseldi ve 1962 yılına kadar çalıştı. Daha sonra Robert Koleji'nin matematik dersleri vermeye başladı. 1964 yılında Türkiye'nin Bilimsel ve Teknik Araştırma Kurumu TÜBİTAK Başkanı oldu. Daha sonra gittiği Amerika Birleşik Devletleri'nde araştırma ve incelemelerde bulundu. Kaliforniya Üniversitesi'nde konuk öğretim üyesi olarak görev yaptı. Türkiye'de yaşamak istemesi üzerine kendi isteğiyle 1967 yılında Türkiye'ye döndü. Döndükten kısa süre sonra Kanada ve Amerika'daki üniversitelerin konuk öğretim üyesi olarak teklifler aldı. Ancak kendisi bu tekliflere cevap vermeden Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nden gelen telefon bu üniversiteye atandığını ve uçak biletinin yolda olduğunu söylüyordu. Artık Orta Doğu Teknik Üniversitesi görevi başlamıştı. 1980 yılında emekli oldu. Emekliye ayrıldıktan sonra TÜBİTAK'ın geliştirilmesine çok emeği geçti ve TÜBİTAK'a bağlı Gebze Araştırma Merkezi'nde görev aldı. 1983-89 yılları arasında Türk Matematik Derneği Başkanlığı yaptı. Arif İnönü Armağanı ve TÜBİTAK Bilim Ödülünü kazandı. Bu ödülleri alırken yaptığı konuşmada bilim insanının amacı anlamaktır. Hemen ardından ama büyük harflerle anlamaktır sözüyle kendine göre bilim insanını açıklamış. Onuruna yapılan cebir ve sayılar teorisi üzerine uluslararası bir sempozyum 1930'da 3-7 Eylül arasında Silivri'de gerçekleştirmiştir. Halkalar ve geometri üzerine ile konferanslar verip 1984'te İstanbul'da yapmış. Arf, matematikte geometri kavramı üzerine bir makale sunmuştur. Cahit Arf 1997 yılında Aralık ayında ağır kalp hastalığı nedeniyle aramızdan ayrılmıştır. Matematik esas olarak sabırlı olaydır. Belleyerek değil, keşfederek anlamak gerekir.
Ordinarius Profesör Doktor Cahit Arf. Münir Ülgür 24 Aralık 1917'de İstanbul'da doğdu. 1941'de Yüksek Mühendis Mektebi'ni tamamlayarak Elektromekanik Şubesi Yüksek Mühendisliği olarak bitirdi. Ve aynı zamanda ölçme ve elektrik makineleri laboratuvarlarında asistanlık olarak atandı. İTÜ'ye bağlı Teknik Okulu'nun kuruluşlarında çalıştı. Profesör Münir Ülgür'ün 5 orijinal, 7 çeviri kitabı, 24 makalesi vardır. <laughs> İngilizce ve Almancayı bilir. 22 Mart 2007'de öldü. Hizmetleri arasında İTÜ Elektrik Elektronik Fakültesi Dekanlığı döneminde fakültenin bir bölümü olarak ülkemizin ilk meteoroloji mühendisliği bölümünü Otomatik Kontrol Laboratuvarları Fakültesinde kurmasını açtığı ve servo mekanizma dersinde MIT Stanford Üniversitesi daha sonra da dünyada 3. olarak açılması vardır. Münir Ülgür, Profesör Doktor Kerim Erim ve Adnan Adıvar'dan sonra Albert Einstein'la görüşme yapmış olan 3. bilim insanımızdır. Profesör Doktor Hulusi Behçet. Hulusi Behçet 20 Şubat 1889 İstanbul doğumludur. Tıp öğrenimi 1910 senesinde tamamlamış ve 1914 Temmuz'una kadar Gülhane Dermatoloji Kliniğinde asistan olarak çalışmıştır. 1914 Kırklareli Askeri Hastanesi'nde başhekim muavinliğine tayin edilmiştir. 1918 yılına kadar Edirne Askeri Hastanesi'nde dermatoloji uzmanı olarak çalışmış. Daha sonra Budapeşte, Berlin, Krita Hastanesi'nde çalışmış ve 1919'da yurda dönmüştür. 1929 yılında meşhur bir diplomatın kızı olan Refika Dabaz ile evlenmiş, evliliklerinden bir kızı vardır. Hulusi Behçet 1933 yılında İstanbul Tıp Fakültesi Deri Hastalıkları ve Frengi Kliniğini kurdu, tıp profesörü oldu. 1939 yılında ise bu kez aynı üniversitenin aynı ordinarius profesörlüğün unvanını aldı. Yıllar boyunca şark çıbanı, arpa uyuzu, ham incir dermatiti ve mantar hastalıkları gibi çeşitli dermatoloji konularını inceledi ve bu konular üzerine yurt içinde ve yurt dışında pek çok makale yayımladı. Ancak onu dünya çapında üne kavuşturan ve geniş kitlelere tanımlanmasını sağlayan asıl çalışması kendi adıyla anılan hastalığı tamamlamasıdır. Behçet hastalığı. Tüm dünyaya tanıttığı Behçet hastalığı sayesinde tanınan Hulusi Behçet, bunun dışında 196 kalıcı eser bıraktı. Bunların en önemlilerinden olarak Frengi dersleri, klinik ve pratikte frengi, teşhis ve benzeri deri hastalıkları adlı iki eserini sayabiliriz. Ortaya koyduğu bu çalışmalarda çağa damgasını vuran Türk bilim insanı 1948 yılında hayata veda etti. Osman Hamdi Bey 1842 yılında İstanbul'da doğdu. 1860'da hukuk öğrenimi için Paris'e gitti. Hukuk öğrenimi yanı sıra o dönem ünlü ressamların atölyelerinde çıraklık yaparak iyi de bir resim eğitimi aldı. 1869 yılında Bağdat Yabancı İşler Müdürlüğü'ne atandı. 1871'de İstanbul'a geri dönünce sarayda çalıştı. 1881'de Müzeyyanı Hümayun yani İmparatorluk Müzesi'ne atandı. Bu göreviyle ilk Türk müzeciliğinin parlak dönemleri başladı. 1883 yılında Güzel Sanatlar Akademisi, Sanayi Nefsiye, Mekteb-i Alisi ve İstanbul Arkeoloji Müzesi'ni kurdu ve müdürlüklerini üstelendi. 1884'ten o güne kadar hiç gündeme gelmemiş ve çok da kayıp vermiş olan Zaafı antik eserleri yurt dışına çıkarılmasını yasaklayan Asr-ı Atika Nizamnamesini çıkartarak yürürlüğe soktu. Osman Hamdi Bey Nemrut Dağı Lagine Say'da arkeolojik kazılarda gerçekleştirdi. Say'da yaptığı kazıların bulduğu arkeolojik dünyasının başyapıtları sayılan, aralarında İskender Lahit'in de bulunduğu bir takım antik eserleri çıkardı. Burada bulunan eserlerin Osman Hamdi Bey bulmuş olduğu birçok eser gibi kendisinin temellerini attığı İstanbul Arkeoloji Müzesi'nde sergilenmektedir.